Yeni yükler kundaktakine ve bu eşsiz topraklara hükmetme fırsatı verdi bana. Naipliği ellerime, avuçlarımın arasına bıraktı.
Hep hırslıydın Gümüştekin, hep. Zaten aramızdaki anlaşmazlıkların sebebi de buydu.
Şimdi bunları bir kenara bırakalım. Mühim olan Şam'ın yönetimini ele almak. Musul'un ve Erbil'in bu konudaki kanaati nedir?
Buraya Melik Mevdud'un oğullarından aldığım vekaletle geldim. Onlar da Selahaddin'in bir Eyyubi olarak Zengi devletine sahip çıkmasından rahatsızlar.
Bu bana açık destek anlamına gelir.
Şimdilik böyle Gümüştekin, şimdilik. Selahaddin'e karşı işbirliği yapmalıyız. Lakin onu bilirsin. Sana Şam'ı yar etmez.
Bunun bir önemi yok. Neticede taht naibini oylama belirleyecek. Ve herkesin bir reyi var. Selahaddin koca divana karşı çıkıp memleketin tüm emirlerini karşısına almak istemeyecektir.
Peki ya reyler Selahaddin'i işaret ederse? Hı?
Vaziyet oraya varmadan bizim de sergileyecek bir hünerimiz var elbet Emir Kaymaz.
Hele sultanım, neden geri durursun? Sultan Nureddin yeğenimi sana emanet etmedi mi? Neden hareket almazsın?
Hak ile batılı gün gibi ortaya çıkarmak için ilk önce olanları halka ayan etmem gerek.
Çok geç kalırız. Naipliğe talip olduğunuzu yüksek sesle dillendirmeniz lazım.
Bilirim, lakin acımız tazeyken
Bu haşa taht sevdası değil Selahaddin. Koyacağın irade Sultan Nureddin'in mirasına sahip çıkman anlamına gelecek. Yoksa korkarım ki bütün kudret muhteris bir adamın eline geçecek.
bu bizim felaketimiz olur.
Alemi İslam'ın gözü üzerimizde sultanım. Bu ümmetin sizden başka hamisi yok.
Estağfurullah. Sultanımızın mirasını, davasını elbet sahipsiz bırakacak değilim. Vazifeden geri durduğumdan değil bekleyişim. Lakin herkes beklemenin hayır olmayacağını düşünür. O vakit bize de gereğini yapmak düşer. Kadı Fazıl, Bağdat'a doğru yola çık. Halife Hazretlerine naipliğe talip olduğumu ilet. Göndereceği berat işimizi kolaylaştıracak.
Emriniz baş üstüne Sultan Hazretleri.
Zengi tahtının yeni sahibi Nureddin Mahmutoğlu Sultan Salih İsmail Hazretleri'dir. Allah hayırlı uzun ömürler bahşetsin. Burada kendisi rüşte erene kadar ona kol kanat gerecek, onun adına hüküm verecek taht naibini belirlemek için toplandık. Bu vazifeye talip ve namzet olanlardan biri Halep emirlerinden Gümüştekin'dir. Nişanesi de gümüş tesbihtir. Diğer namzetse Mısır Sultanı Selahaddin Eyyubi'dir.
Ee,
Nişanesi de akik taşlı yüzüktür.
Ya Rabbi, sen ehli İslam'ı mahzun bırakma.
İki namzetten hangisinin taht naibi olmasını murad ediyorsanız o kişinin nişanesini tercih edeceksiniz. Bu intihabı suhuletle neticelendirmek Sultanımız cennet mekan Nureddin Mahmud Zengi'ye karşı vefamızdır. Allah hayırlı etsin.
Amin.
Amin.
Sağ baştan başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dört tespihe karşı dört yüzük. Reyler müsavi. Hal böyleyken adet olduğu üzere taht naibini belirlemek için iki gün sonra tekrar bir araya geleceğiz. O zamana kadar herkes düşünüp tartsın. Sözü olan varsa buyursun.
Devlet ve ümmet için hayırlısı neyse o olsun.
Amin.
Hayrı şerden ayırabilmek için bazı kirli tertipleri ifşa etmek icap eder.
Ne tevafuk ki ben de aynı kanaatteyim.
Unutmayın ki delilsiz, şahitsiz konuşmak divanımıza gölge düşürür.
Merak buyurmayın Vezir Hazretleri. Bir şahidim var. Müsaade buyurursanız huzura çıkarmak isterim. Karaca.
Kimdir bu kişi?
Melek İsmail'i kurtarırken esir aldığım eşkıya. Bizlere söyleyeceği mühim hakikatler var.